Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, güzel bir tarifle geldim size. Önce mayamı ıslatıyorum. Bir kaşık e, toz şeker, bir kaşık maya ıslattıktan sonra e, lazım olan unumu eliyorum arkadaşlar. E, tartmadım. E, göz kararı e, hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Tuzumu attım. E, ılık suyla yoğuracağım. E, mayam hazırlandı. İçine döküyorum. E, ılık suyla yoğuracağım. Sadece tuz ve e, su kullanıyorum. E, maya ekledim. Şimdi bir güzel kıvama gelene kadar hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Ele yapışmayacak şekilde yoğuracağım. Ne kadar e, hamuru yoğurursanız o kadar güzel oluyor. E, pürüzsüz bir hamur elde etmemiz gerekiyor. E, bunu çok, bu böreği çok eskiden e, yapıyorduk. Bayağı bir eski köyde yapıyorduk arkadaşlar. E, şimdi aklıma geldi, yine yapayım dedim. E, bu tarifi de e, size göstereyim arkadaşlar. Çok lezzetli ve de çok güzel, çok da kolay, zor bir şey değil. Şöyle hamurumu yoğurduktan sonra üzerini kapatıp sıcak bir yerde bekleteceğim arkadaşlar. Çok güzel bir e, hamur oldu. Elime yapışmıyor artık. E, iyice biraz daha yoğurduktan sonra üzerini kapatıp e, bekleteceğim. Şimdi bir sıcak bir yerde hava almayacak şekilde saklayacağım. E, dört beş tane soğanımı doğruyorum arkadaşlar. Bol soğanlı güzel oluyor. E, şöyle soğanlarımı doğrayacağım. İnce ince doğramamız gerekiyor. Ee, evde beyaz olmadığı için kırmızı kullandım. Fark etmiyor soğan. Ee, birkaç tane de yeşil biber koyarsanız e, lezzetli olur. Domates de koyabilirsiniz. E, domates, kuşbaşı, kavurma fark etmiyor. E, pişmiş kuşbaşı vardı. Ben onu kullanacağım arkadaşlar. Baharat da eklerseniz güzel olur. Soğanlarımı ince ince doğradıktan sonra geniş bir yere boşaltıyorum. Şöyle e, iyice eziyorum kavurmadığım için. E, çiğ kullanıyorum. E, iyice birbirinde ayrılması için e, ovuyorum arkadaşlar. Baharat da atabilirsiniz. Ben baharat kullanmadım.
Şöyle e, kuşbaşı doğruyorum arkadaşlar. Pişmiş kuşbaşı. Ne kadar çok olursa o kadar güzel oluyor. Fark etmiyor. Göz kararı. Elimde olanı kullandım arkadaşlar. Sadece bu tarifi göstermek için e, kuşbaşı ayarladım arkadaşlar. Şöyle kuşbaşımı doğradıktan sonra e, yine kapta buluşturuyorum. Bir güzel karıştırdıktan sonra e, böreğime devam ediyorum arkadaşlar. Eminim, emin olun çok güzel ve çok lezzetli bir börek olacak. İçli börek biz yedi katlı yapardık. Şimdi yedi kattan yapardık. Şimdi ben iki katta yaptım arkadaşlar. Kapaklı bir börek. E, Kemik olmamasına dikkat edin arkadaşlar. E, Kemik olmasın. Evet, iyice ince ince doğradıktan sonra, çok da ince olmadı ama e, şimdi geniş bir kapta karıştırıyorum. E, biraz e, domates sosu ekleyeceğim. iki üç tane biber ekleyeceğim. E, şimdi hamurum gayet güzel e, şişmiş arkadaşlar. İki bezeye ayırıyorum. Alttaki biraz büyük olacak, üstteki biraz da e, ince ve e, küçük olacak çünkü kapak. Şimdi hamurumu açmaya çalışacağım arkadaşlar. Tepsiye göre hamurumu açıyorum. İki bezelik bir hamur. Hamur gayet güzel olmuş arkadaşlar. Ve oklavamı aldıktan sonra e, alt tabakasını açıyorum arkadaşlar. E, çok kalın olmasın, e, ince olsun, daha makbul. E, mayalı hamur olduğu için şişiyor arkadaşlar. Sağını solunu iyice inceltiyoruz arkadaşlar. Bu ara hamur işiyle çok uğraştım. E, hamur işi güzel, biraz kilo yapıyor ama e, hamurla çalışmak çok güzel ve çok zevkli arkadaşlar.
İyice inceltiyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi yağladığım tepsimi alıyorum. Şöyle yerleştirdikten sonra e, hamurun dudaklarını yukarıda bırakıyorum arkadaşlar. Sonra keseceğiz. O fazla hamuru kesiyoruz arkadaşlar. Öbürsünü açacağım. Hızlı hızlı e, açayım onu da arkadaşlar. Şöyle hamur bekledikçe güzel oluyor. Hamurun sırrı bekle, beklemekle ortaya çıkıyor arkadaşlar. E, güzelce açtım ve çok da güzel e, açıldı. Çünkü hamur bekleyince gayet güzel oluyor. Çünkü hazırladığım malzemeyi e, içine dökeceğim. Birkaç tane biber koydum. Biraz domates sosu ekledim. Domates sosunda da her şey var arkadaşlar. Çok lezzetli bir domates sosu olmuş. Evet, şöyle boşaltıyorum içine. Yani yedi kişilik bir tepsi böreği e, kapaklı olacak. Çok nefis ve çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum. Hava almaması gerekiyor şimdilik. İyice düzeltiyorum her tarafını. Fazla hamurunu da keseceğim arkadaşlar. Şöyle oklavanın e, merdanenin bastıra bastıra kesiyorum.
Evet, e, fırınım ısınıyor arkadaşlar. yüz seksen derece açtım. Fırına atıyorum. Şimdi e, lik bir şey sürmüyorum. Biraz sonra üzerine tereyağı sürüyorum arkadaşlar. E, sürdükten sonra bir kırk beş dakikada pişti. E, ve şöyle güzel bir şey çıktı ortaya arkadaşlar. Şimdi kesiyorum. İnanılmaz bir kokusu var arkadaşlar. Şöyle üstünü de açayım e, görmeniz için. Şöyle güzel bir e, çok yağ eklemedim arkadaşlar. E, yağlı olmasın. E, kavurmanın kendi yağı, kuşbaşının kendi yağı. E, şöyle yine izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir börek oldu arkadaşlar.